Bahçeler, doğayla iç içe olabileceğimiz, dinlenebileceğimiz ve kendimizi yenileyebileceğimiz özel mekanlardır. Bahçemize farklı bir dokunuş ve eşsiz bir görünüm kazandırmak için çeşitli fikirler deneyebiliriz. Bu yazımızda kendinizin yaratıcılığını kullanarak ağaç kabartması yapma yönteminden bahsedeceğiz. Ağaç kabartması, bahçelerinize doğal ve estetik bir atmosfer katabilecek göz alıcı bir sanat çeşididir. Bu teknikle ağaçlara desenler, figürler veya yazılar kazıyabilir ve bahçenizdeki ağaçlara benzersiz bir görünüm verebilirsiniz. İşe başlamadan önce, kabartma yapmak istediğiniz ağacı seçmelisiniz. Genellikle kabukları düz olan ağaçlar bu iş için daha uygundur. Kabartma yapmak istediğiniz deseni veya yazıyı bir şablon yardımıyla ağacın kabuğuna işaretleyebilir, daha sonra bu işaretlerin üzerinden keskin bir bıçak veya oyma aletiyle kabartma işlemini başlatabilirsiniz. Unutmayın, kabartma işlemi biraz sabır ve beceri gerektirebilir. İlk etapta basit desenler veya yazılar deneyebilir. Daha sonra daha karmaşık ve detaylı işlere geçebilirsiniz. Böylece bahçenizdeki ağaçlar, tamamen kendi el emeğinize şekillendiği için sizi daha da mutlu edecektir. Ağaç kabartması için gerekli malzemeler. Ağaç kabartması yapmak için aşağıdaki malzemelere ihtiyacınız olacak. Ahşap levha. Ağaç kabartmasını yapacağınız ahşap levha seçimi önemlidir. En iyi sonuçları elde etmek için sert bir ahşap türü tercih etmelisiniz. Kesme ve oyma aletleri. Ağaç kabartması yapmak için kesme ve oyma işlemleri için çeşitli aletlere ihtiyacınız olacaktır. Bu aletler arasında testere, oyma bıçağı, zımpara kağıdı gibi araçlar bulunur. Çizim malzemeleri. Ağaç kabartmasının tasarımını oluşturmak için bir çizim kalemi, kurşun kalem veya marker gibi çizim malzemelerine ihtiyacınız olacak. Koruyucu kaplama. Ağaç kabartmasının uzun ömürlü olması için bir koruyucu kaplama kullanılmalıdır. Bu kaplama, ahşabı su, güneş ışığı ve diğer olumsuz hava koşullarından korur. Eldiven ve güvenlik ekipmanları. Ağaç kabartması yaparken eldiven ve güvenlik gözlüğü gibi koruyucu ekipmanlar kullanmanız önemlidir. Bu ekipmanlar, kazaları ve olası yaralanmaları önlemek için gereklidir. Ağaç kabartması için gerekli malzemeleri temin ettikten sonra, bir ağaç kabartması yapmaya başlayabilirsiniz. Unutmayın, ağaç kabartması yapmak sabır ve özen gerektiren bir süreçtir. Ancak sonuçları oldukça değerlidir. Bahçede doğru konumu belirleme. Bahçe düzenlemesinde ağaç kabartmasının doğru şekilde yerleştirilmesi oldukça önemlidir. Doğru konum, hem estetik açıdan hoş bir görünüm sağlar hem de ağacın sağlığını ve büyümesini etkileyebilir. İlk adım olarak, bahçenizin genel planını gözden geçirin ve ağaç kabartmasının nerede olması gerektiğine karar verin. Bu seçim, bahçenizin tasarımına, diğer bitkilere ve mobilyalara uyum sağlamalıdır. Ayrıca, kabartmanın görünür olmasını istediğiniz açısını da dikkate almanız önemlidir. Eğer kabartmanın her açıdan görünmesini istiyorsanız, açık bir alana yerleştirebilirsiniz. Ancak, kabartmayı belli bir yönden göstermek isterseniz, ağacın o yöne bakmasını sağlamak için dikkatli bir şekilde konumlandırmanız gerekecektir. Bunun yanı sıra, ağacın büyüklüğünü ve yapısını da göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Uzun süre sağlıklı ve gelişebilmesi için yeterli alan sunmalısınız. Ağacın kökleri genişleyebilmeli ve gövdede rahatça büyüme imkanına sahip olmalıdır. Diğer bitkilerle olan etkileşimi de göz önünde bulundurmanız önemlidir. Kabartmayı yerleştireceğiniz alanda diğer bitkiler varsa, onların büyümesini etkilemeyecek bir noktada konumlandırmanız gerekmektedir. Özetlemek gerekirse, ağaç kabartmasını doğru bir şekilde yerleştirebilmek için şu faktörleri göz önünde bulundurmalısınız: Bahçenin genel planı ve tasarımı, kabartmanın görünür olmasını istediğiniz açı, ağacın büyüklüğü ve yapısı, diğer bitkilerle olan etkileşimi. Bu faktörleri dikkate alarak, ağaç kabartmasını bahçenizde en uygun şekilde konumlandırabilir ve hem estetik hem de işlevsel bir görünüm elde edebilirsiniz. Ağaç kabartmasının yapılışı. Ağaç kabartması, bahçenizin güzelliğini artıran ve ona karakter katan harika bir süsleme yöntemidir. Aşağıda adım adım ağaç kabartmasının nasıl yapılacağını bulabilirsiniz. Adım bir. İlk adım, kabartmanın yerini belirlemektir. Bahçenizdeki ağacın gövdesi, kabartmanın uygun bir şekilde yerleştirilebileceği ideal bir yer olmalıdır. Ağacın düz bir yüzeyi seçin ve gerekirse kiriş veya çimento ile sabitleyin. Adım iki. Sonraki adım, ağaç kabartması için gerekli malzemeleri hazırlamaktır. Bu malzemeler arasında kalıp için ahşap ya da metal çerçeve, harç karışımı, çimentolu su, sıva ve şekillendirmek için bir spatula bulunmalıdır. Adım üç. Çerçeve, ağacın gövdesine düzgün bir şekilde takılmalıdır. Çerçeveyi sabitlemek için uygun vidalar ve diğer bağlantı elemanlarını kullanabilirsiniz. Adım dört. Harç karışımını hazırlamak için çimento ve suyu bir karıştırma kabında karıştırın. Karışım, sıvı kıvamda olmalıdır. Adım beş. Hafif bir şekilde nemli olan çerçeveyi, harç karışımı ile kaplayın. Harcı dikkatlice düzleştirin ve gerektiğinde spatula ile şekillendirin. Kabartmanın detaylarını oluşturmak için bir spatula veya diğer şekillendirme araçları kullanabilirsiniz. Adım altı. Harç kuruyana kadar kabartmayı dikkatlice tutun. Kuruma süresi, çimento türüne ve çevresel koşullara bağlı olarak değişebilir. Normalde birkaç gün sürebilir. Adım yedi. Kabartma tamamen kuruduktan ve sertleştikten sonra, sıvanın üzerini boyayarak veya vernikleyerek istenen görünümü elde edebilirsiniz. Bu adım, kabartmanın daha uzun süre dayanmasını sağlar. Ağaç kabartmanızı tamamladıktan sonra, bahçenizin güzelliğine katkıda bulunacak ve ziyaretçilerinizin dikkatini çekecektir. Unutmayın ki ağaç kabartmasının yapımı sabır ve özen gerektirebilir. Ancak sonuçlar kesinlikle emeğinizi hak edecektir. Ağaç kabartması için bakım önerileri. Ağaç kabartması bahçenizde doğal bir güzellik ve estetik katmak için harika bir yöntemdir. Ancak, bu güzelliğin uzun süreli ve bakımlı olması için düzenli olarak bakım yapmanız gerekmektedir. İşte ağaç kabartması için bazı bakım önerileri. Kabartmayı korumak için her yıl bahar aylarında bir koruyucu katman uygulayın. Bu, ağacın kabartma yüzeyini güneşin zararlı ışınlarından, yağmurdan ve diğer hava koşullarından korur. Ağaç kabartmasını temiz tutmak için düzenli olarak temizleyin. Toz ve kiri bir yumuşak fırça veya nemli bir bez ile nazikçe temizleyebilirsiniz. Farklı mevsimlerde yaprak dökümüyle birlikte kabartmalarınızda çatlaklar veya yıpranmalar oluşabilir. Bu durumu engellemek için düzenli olarak bakım yapın ve gerektiğinde çatlak veya yıpranmış parçaları tamir edin. Ağaç kabartmasının bakımında sulama çok önemlidir. Özellikle yaz aylarında düzenli sulama yaparak ağacın sağlıklı ve canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Ancak, sulama miktarında da dikkatli olun ve fazla suyun kabartmayı zarar görmesine neden olmamasına özen gösterin. Ağaç kabartmasının çevresini düzenli olarak temizleyin ve çimleri, bitki örtüsünü veya diğer bitkileri kabartmayı etkileyecek şekilde kontrol altına alın. Aşırı büyüme kabartmanın görünürlüğünü azaltabilir veya zarar verebilir. Bahçe mobilyalarını ve diğer eşyaları kabartma yüzeyine yerleştirirken dikkatli olun. Sert bir yüzeyin kabartmayı çizebileceği veya zarar verebileceği unutulmamalıdır. Bu bakım önerilerini düzenli olarak takip ederek, ağaç kabartmasının uzun yıllar boyunca bahçenizde güzel ve etkileyici bir şekilde kalmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, doğal güzellikleri korumak ve değerlendirmek için düzenli bakım önemlidir. Ağaç kabartmasının estetik yönleri. Ağaç kabartması, bahçenizin dekorasyonuna estetik bir dokunuş sağlayabilen harika bir yöntemdir. Hem doğal hem de sanatsal bir görünüm sunan ağaç kabartmaları, bahçenizin güzelliğini artırmanın yanı sıra karakter ve kişilik katmaktadır. Ağaç kabartmasının estetik yönleri şunlardır. Doğal görünüm. Ağaç kabartmaları, doğal malzemelerden yapıldığı için bahçenizin doğal dokusunu bozmadan uyum sağlar. Doğal görünümü ile bahçenize doğallık ve organik bir his katar. Farklı tasarımlar. Ağaç kabartması sanatçıların yaratıcılıklarını ortaya koymaları için bir fırsat sunar. Farklı tasarımlar ve desenler ile bahçenize özgünlük ve benzersizlik katılabilir. Renklerin canlanması, doğal ahşap renginden sıkıldıysanız, ağaç kabartması ile renkleri canlandırabilirsiniz. Boyama veya doğal vernikleme ile ağaç kabartmalarını istediğiniz renklere uygun hale getirebilirsiniz. Odak noktası, ağaç kabartmaları, bahçenizin odak noktası olarak görev yapabilir. Büyük boyutlu bir ağaç kabartması, bahçenizin merkezi bir noktası haline gelerek dikkat çeker ve bahçenizin karakterini belirleyebilir. Sanatsal değer, ağaç kabartmaları, sanatsal bir değer taşır ve bahçenize güzellik katar. Sanat eseri gibi görünen ağaç kabartmaları, bahçenizin estetik değerini artırır ve ziyaretçilerin ilgisini çeker. Ağaç kabartması, bahçenizin düzenlemesinde estetik yönlerin gözetildiği bir dekorasyon elemanıdır. Doğal ve sanatsal bir görünüm sunan ağaç kabartmaları, bahçenize benzersizlik ve karakter katmanın yanı sıra renklerin canlanmasına da olanak sağlar. Büyük boyutlu ağaç kabartmaları, bahçenizin merkezi bir odak noktası olabilir ve bahçenizin estetik değerini arttırır. Şık ve estetik bir bahçe düzenlemesi için ağaç kabartmasını düşünebilirsiniz. on birinci Ağaç kabartmasının faydaları. Ağaç kabartması, bahçe düzenlemesi için kullanılan etkileyici bir dekorasyon ve sanat yöntemidir. Bunun birçok faydası vardır. Estetik güzellik, ağaç kabartması, bahçenize eşsiz bir estetik dokunuş katar. Ağaçların doğal güzelliğini vurgulayarak bahçenizi görsel olarak daha çekici hale getirir. Bahçe düzenlemesi, ağaç kabartması, bahçe düzenlemesinde önemli bir rol oynar. Doğru şekilde yapıldığında, ağaç kabartması bahçenizi daha düzenli ve organize bir hale getirebilir. Bahçe özelliklerini vurgulama, ağaç kabartması, bahçenizdeki özel alanları vurgulayabilir. Örneğin, bir ağaç kabartması ile bahçenizin merkezine odaklanılabilir ve burası bahçenin en özel yeri olarak belirginleştirilebilir. Sanat yaratma, ağaç kabartması, bahçenize sanatsal bir dokunuş katarak onu özgün ve kişisel hale getirebilir. Farklı ağaç kabartma desenleri ve stilleri kullanarak kendi sanatsal ifadenizi yaratabilirsiniz. Bahçe çevresine ek doğal unsurlar ekleme, ağaç kabartmaları, bahçenize ek doğal unsurlar eklemenin harika bir yoludur. Yaratıcı bir şekilde kullanıldığında, ağaç kabartmaları bahçenizi çevreleyen bitki örtüsüne uyumlu bir şekilde yerleştirilebilir. Bahçenin ömür boyu kalıcılığını artırma, ağaç kabartmaları, dayanıklı malzemeler kullanılarak yapıldığında, bahçenizin ömür boyu kalıcılığını artırabilir. Bu sayede bahçenizdeki dekoratif unsurlar yıllarca aynı güzellikleriyle kalabilir. Ağaç kabartması, bahçenize estetik bir görünüm kazandırmanın yanı sıra, bahçe düzenlemesine ve sanatsal ifadenize de katkıda bulunur. Bu nedenle, bahçenizi daha çekici ve özgün hale getirmek istiyorsanız, ağaç kabartmasını düşünebilirsiniz. Neden kendi ellerimizle bahçe düzenlemesi yapmalıyız? Kendi ellerimizle bahçe düzenlemesi yapmak, kişisel tatmin sağlar ve yaratıcılığımızı kullanma fırsatı verir. Ayrıca, tasarruf sağlamak ve bahçemizi istediğimiz gibi özelleştirmek için kendi yeteneklerimizi kullanabiliriz. Bahçe düzenlemesi için hangi malzemeler gereklidir? Bahçe düzenlemesi için çeşitli malzemeler gereklidir. Toprak, taş, ahşap, bitkiler, çim gibi malzemeler genellikle kullanılır. Ayrıca, bahçe mobilyaları, aydınlatma sistemleri, sulama sistemleri gibi ek malzemeler de kullanılabilir. Ağaç kabartmalı bahçe düzenlemesi nasıl yapılır? Ağaç kabartmalı bahçe düzenlemesi için öncelikle bir ağaç seçilmelidir. Ardından, ağacın çevresinde boşluk bırakılarak tasarım yapılmalıdır. Ağacın etrafına taş veya ahşap sınırlar yapılabilir ve bu sınırların içine bitkiler veya çiçekler eklenerek düzenleme tamamlanabilir. Bahçe düzenlemesi için hangi bitkiler tercih edilmelidir? Bahçe düzenlemesi için bitki seçimi kişisel zevklere bağlıdır. Ancak, bahçe düzenlemesinde dayanıklı ve bakımı kolay bitkiler tercih edilmesi önerilir. Bazı popüler bitkiler arasında çiçekli bitkiler, çimler, ağaçlar ve çalılar bulunmaktadır. Bahçe düzenlemesi için nelere dikkat etmeliyiz? Bahçe düzenlemesi yaparken dikkat edilmesi gereken birkaç nokta bulunmaktadır. Bu noktaların başında, bahçenin ihtiyaçlarına uygun bitkilerin seçimi, güneş ve su ihtiyacı gibi faktörlerin göz önünde bulundurulması gelir. Ayrıca, bahçenin düzenli bir şekilde bakımının yapılması da önemlidir.